Teşekkürler. Karşılaşma sonrasında Fatih Karagümrük Teknik Sorumlusu Atılay Canel bizimle birlikte. Hocam 2-0'lık bir skor var. Bugün oyuna bakıldığında takımınız ne kadar düşündüklerini sahaya yansıttı? Neler eksikti, neleri yapamadılar?
Şimdi mağlup olduğumuz için üzgünüz tabii ki. İstediklerimizi sahaya yansıtıp yapamadık. İleride kazandığımız topları çok çabuk harcadık. Tabii orada topları kaptırınca da oyun şekli çok daha farklı oldu. Yani bir ilk yediğimiz 40. dakikaya kadar oyun bana göre biraz daha başa baş gibi gitse de istediklerimizi orada da yapamadık. Sonra yediğimiz ikinci gol var. Hücuma çıktığımız zaman ani bir kontrayla golü yedik. Gol 2-0'dan sonra pozisyonlar da bulduk ama yetmedi tabii.
Hocam çok teşekkürler. Başarılar diliyoruz bizler de. Mücadele sonrasında Atılay Canel'i dinledik.
Evet, üzgünüz çünkü rakiplerimiz hepsi kazandı. Biz de kazanmak istiyorduk veya puan almak istiyorduk. Ama bu oyundan olmaz. Kendimizi toparlamamız lazım. Haftaya çok önemli bir maçımız var. Ondan önce kupa maçımız var. Onlara iyi hazırlamamız lazım.
Evet, bunun cevabı aslında zor.
I really difficult to say something now. Really, I expect too much from this game.
Bu maç için beklentilerimiz çok yüksekti. Hepimiz kazanmayı hedefliyorduk bu maç için.
With this win, we could go up in the table, and was really important for us.
Kazandığımızda da üst taraflara daha da çıkacaktık. Sonunculuktan çıkacaktık.
But that's why, and also Beşiktaş come and they present from the first minute.
Ama maalesef bunu başaramadık. Beşiktaş daha ilk dakikadan, maçın başından itibaren Beşiktaş olduğunu bize hissettirdi.
They are Beşiktaş, and from first minute until last minute, they control game really well.
O büyük takımlığını bize karşı hissettirdi. Ve 90 dakika boyunca da oyunu kontrol ettiler.
And I can say just big congratulations for Beşiktaş, and that's it about myself, my save.
Çok düzgün şekilde oynadılar. O yüzden Beşiktaş'ı tebrik ediyorum. Kendi performansım hakkında konuşmam gerekirse ben kurtarışlarım hakkında konuşmayı sevmiyorum.
I don't like to speak. I try to help the team, but I couldn't today, and that's it.
Maalesef yetmedi bugün kurtarışlarım. Bu yüzden bu konu hakkında çok konuşmak istemiyorum. Şimdi önümüzde de bir kupa maçı var.
Next week we have now cup match.
Ona şu anda odaklanıyoruz.
We're going to take focus on the cup match, and then we have final, Champions League final for us, match against Gençler in Ankara,
Kupa maçından sonra da hafta sonu Gençler Birliği'ne karşı Şampiyonlar Ligi finalimiz var. Yani böyle diyebilirim bu maç için. Çok önemli bir maç ve bu maçtan önce, bugün kaybettiğimiz maçtan önce iki maçta puan kazandık Eyüp ve Konya maçlarında.
match where we have to get the points like last two games against Eyüp
O maçlardaki gibi bu maçta da puan almamız gerekiyor. Bizim için artık ölüm kalım maça çıkıyoruz ve bundan sonra artık bizim için her maç çok önemli ve bir ölüm kalım maçı artık.
and Konya, and this is the big final.